Seninle mutlu olabilirdik. Kavgalarımız da olabilirdi. Ama barışı biz yaşayabilirdik. Bahar her geldiğinde umutlar yeşerirdi ya. Kelebekler konarken avuçlarımıza biz o kırlarda özgürce koşabilirdik. Şarkılarımızı söylerken yasaklara boyun eğmeden sevdamız için tutuklu kalabilirdik. Tutuklu kalabilirdik. Biz esareti sevdik. Yasaklar içinde sevdanın türkülerini söyledik. Mektuplar yazdık tarihin bir sayfa aralığında. Sözler ağlarken mısralarda gözyaşlarımız tanık olurdu. Biz gözyaşlarımızla aşkı anlatırdık. Aşkı anlatırdık. Dağılan mürekkep gibi yazan kaleme de ayıp ettik. Üstümüze, başımıza bulaştırdık. Suçlu olduk ve bir tarih yargılandık zamanın pençesinde. Sen suçlu ararken ben hep tutuklu kaldım nedensizce. Faili bir meçhul olmuştu sevdamız. Hücreler dar geldi, koğuşlar kalabalık, voltalar çaresiz. Oysa ellerimizi kenetleseydik, bu dikenli tellerin ardında seninle bir ömür esir kalabilirdik. Esir kalabilirdik. Özgürlüğü anlatırken biz hep yanlış anladık. Öyle umarsızca yaşadık. Canımız sağ olsun derken her ayrılıkta sağ olan yüreğimizi paramparça ettik. Sadece tükendik, tükettik. Sorgulamadan, yargısızca dar ağacında bile bile kendimizi infaz ettik. Kendimizi infaz ettik. Oysa biz bunları hak etmedik. Hak etmedik derken ölenin biz olduğumuzu çok sonradan fark ettik. Çok sonradan fark ettik.